Merhaba arkadaşlar, Bosna'dayız. Kıvılcım A V M'deyiz. Özüm muhabbete giriyoruz. Şu an rüzgardan dolayı bahçesi açık değil. Ama normalde harika bir yer.
Nereden çıkıyor?
Şu şekilde arkadaşlar, tamamen antika sevenlere tavsiye ederim. Burada bir sürü notlar var arkadaşlar. Gelenler notlarını yazıyor. Şu şekilde. Envai çeşit antikayla dolu.
Şu anda bu araba üç tane araba.
Bayıldım arkadaşlar kütüklere. Tavan süslerine. Hepsi birbirinden güzel. Bu şekilde bir tahta merdiven koyup plakları koymuşlar arkadaşlar. Dergiler, plaklar. Eskinin radyoları, antikaları.
İşte
Tabii bu
Ama kanka bir dövdüler, bir dövdüler dinlenemedim.
bunu görünce direkt bir dizide Mecnun vardı, o aklıma geliyor.
Akşam Dinleniyor kanka. Sonra geçiriyor, dövüyorlar sadece.
Tuttum seni, attım içeri diye.
İki kişiyiz kanka biz.
O ne oğlum, sandalye kapmaca mı oynuyor?
Bu şekilde dikiş makinesi arkadaşlar.
Kanka biri geliyor, akşam bir yerden vuruyor. En son valla tekmeyi bir şuraya bir yedim. Sonra gözüm kapalı.
Eskinin tüplü televizyonu, valizler, bavullar.
Eller kolum açık hala dövüyorlar.
Akşam gittik biz Hasan abinin yanına. Hasan abi tek. Dedim abi adamlar kalabalık gelse ne olacak? Dedi bak yolun kenarına. Servisçi ya bu. İki servis adam dolu. Öğrenci servisi. Böyle böyle böyle. Çocuk geldi çocuğa bir küfür etti. Helal olsun.
Bu şekilde arkadaşlar, on numara. Herkese beklerim buraya. Şimdi kataloğu da göstereceğim size. Sakin, huzur bulacağınız bir ortam. Her yer halılarla döşeli bu arada arkadaşlar.
Ceza yedi.
Gerçekten on numara yapmışlar. İyi emek var. Masaları da dikkat çekmek istiyorum. Bergen masası arkadaşlar. Çaydanlıklar da çok güzel bu arada. Bakıyoruz. Selami Şahin masası. Zamanında yaşamış veya hala yaşamakta olan güzel insanların isimlerini vermişler masaya.
Abi ben o zaman
İskinin ısıtıcısı. Evet, birçok değişik antikayı da görebilirsiniz burada. Avize telefonu eskiden hepimizin evinde vardı.
Gelip tezgahtan alıyor mesela. Bizim tanıdık balıkçılar var mesela. En yakın tanıdığım Yılmazlar diye bir balıkçı var. Bu adamın beş tane büyük gemisi var. Üç tanesi okyanusa gidiyor buradan başlayınca. Balıktan yer, iki tanesi Türkiye'de kalıyor. Adam mesela bizi arıyor, kanka diyor ki işte buradan çıktım, çıktım, Rusya'dan çıktım diyor, geliyorum sabah dörtte Şişman'dayım, limana geliyorum, balık alıyorum.
Evet, burası Bosna olduğu için
Taze balık ama He, bugün.
çok tatlı. Telefonunuzu şarj etmek için her yerde de priz var arkadaşlar.
Bir kere dedim abi orada gitti.
Her şey düşünülmüş.
Adam bana dedi ki bu denizin birkaç kişi var. Dedim denizde de adam oluyor. En son iki sene önce Antalya'da bir tane balık işte. Fazla yüklemedim. Geminin işte geminin
Akşamı da ayrı bir güzel arkadaşlar.
geminin alnında geminin çok oldu.
Sütlaç kazandibi, vanilya lezzetleri, hamur aşı, zıkkım. Kendimizin de bilmediğimiz özellikleri keşfetmemize yardımcı olarak özel karışım, sert kahve servisleri. Güzel, çok güzel şeyler var arkadaşlar.